Birinci Poyraz bitmişmiş de ikinci Poyraz başlamışmış da. Yalancı. Bak görürsünüz sürüm sürüm süründüreceğim onu ben. Bak şimdi, şimdi şuradan dönecek, arabayı park edecek, koşa koşa buraya gelecek, yalvaracak bana. Bak görürsün, bak bak bak. Gelecek. Sefer.
Defne ile biraz muhabbeti ilerletiriz belki. İleri görüşlü bir kadınsın yani, böyle şeyleri dert etmezsin, değil mi? Sana daha neler yapacağım Sema.
İnsan bir özür diler. Sevgilim sana yalan söyledim, affet beni ne olur der.
Ben zaten işten ayrıldım. Dedim yani kusura bakmayın. Benden bu kadar. Ya ben buradan da kovulamam. Benim çocuğum var ya. Aç kalır o çocuk. Ne yap? Aç mı kalsın benim çocuğum?
O Selin denen kıza da çok sokulma ha. Aşık falan olmasın.
Ya saçmalama Meltem. Saçmalama ya. Tabii ki aşık olacak.
Poyraz? Poyraz?
Çünkü kızlar bana aşık olur.